Evet arkadaşlar. Supercell yine bir güncelleme yaptı. Yeni karakter gelecek, daha gelmedi. Ondan sonra yeni değişiklikler ne? Hemen şuradan Colt'un tipi değişti. Ondan sonra Shelly'nin de tipi değişti. Ondan sonra yeni bir tane karakter gelecek. Daha o gelmedi. Sokak kıyafetli Max geldi. Altınla altın, gümüş, bu iki tane kostüm, birkaç karakteri geldi. Hangilerine geldi? O Malark, El Primo'ya geldi, Shelly'e geldi, Piper'a geldi, Emze geldi, Leon'a geldi. Ondan sonra Brawl Pass sezonu bitince 2 gün 19 saat sonra, yani pazartesi günü yeni karakter gelecek. Adını çok şey bilmiyorum. Krova remodel geldi. Beyaz Krova da aynısı geldi. Bir de şu yanlara emojiler geldi. Bu özel emoji. Ondan sonra şuralara Nitan emojisini koyuyorum. Bunlar emoji rozet kutusu var. Onları açıp ben mesela bir tane oyun atalım. Hemen mağara arasıysa şunu alalım. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz. Yengeç tik. Ona gelecek kostümleri söylüyorum. Sur gelecek. Onun kostümü gelecek. Ondan sonra yengeç tik gelecek. Ondan sonra bir tane Jackie kostümü gelecek. Bir de yeni oyun modu geldi. O da şey. Bir de oyun içinde emoji kullanabiliyoruz artık. Şurada emoji yeri var. Oraya yükleniyor. Sen nereden geldin? Molark. Molark. Sen o sandıkları al.
Malark. O neydi? Bibi, bibi, bibi. Bibi, bibi. Gel bibi, bibi, bibi. Nerede bu bol? Orada. Şöyle dolaşacağız. Gelecek buraya. Hop hop hop. Tamam. Hesaplaşmada kim var? Poco mu? Gel gel gel. Gaza girdi. Ya gel orada savaş bari. Kaybedeceğini anlayınca girdi. Neyse. Birinci olduk. Şimdi de madem Shelly remodel oldu. Shelly girdim. Colt'la da girmek isterdim de burada Colt oynanmaz. Shelly ile burada çok oynayacağımı sanmıyorum. Niye? Çünkü ulti kasmak çok zor. Bir de bul falan da var. Şu kurava alırım da dibime girmiyor. Oh. Oy. İnternet bağlantısı gitti. Ben de kurava öyle durdu sandım. Malark. Malark. Şşş, olark. Şş. Buradan da kapatıp dur canım dolsun. Vicdansız. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel sen gel. Gel. Ya gelsen bir. Bak. U kaç. U. U. Malark. U. Tamam. Orada arada kaldım. Gözleri mi değişmiş Shelly'nin? Hadi ağız efekti falan değişmiş de gözleri de mi değişmiş onun? Neyse yorumlara yazın. İşte ondan sonra yeni karakter gelecek Surge. Bir de Brawl Pass alanlar adı rengini daha çok şey yapabiliyor.
Yapacağım. Neyse, bu hesapta durduk, biraz da şuraya girelim. Adamın adını ben Kızılay yaptım bir de. Şurada Kızılay ben yaptım. Ben buna bulda vermedim, almadım değil mi? Şunun bir rol pesini bari şey yapayım. Bu da Shelly'nin emojisi. Monark. Monark. Uuu, Monark. Uuu. Monark. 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 4 kişi kaldı. Müslüman var. Adam. Aha. Gel. Hadi bakalım. Uuu. Monark. Uuu. Evet, video böyleydi. Kendi hesabımda bitireyim. O bir tur daha atayım mı? Bir tur daha atacağım. Ama kendi hesabımda. Uuu, Monark. Uuu, Monark. Uuu. Tamam. Yeniden geldik. Ah. Aha. Uuu, Monark. Uuu, Monark. Son turda buraya atalım. Son tur olarak da buraya atalım.
Hayır hayır. Ha, tamam, hiç sıcak bölge oynamadığımda. Oynadım da başka bir zaman oynadım. Durmadan sildiğimde Spike'la hesabımda oynadım. Uuu, Malark. Uuu. Git git. Aa, gitmiyorlar. Kaldılar böcek gibi. Ya siz de illa onu mu alacaksınız? İki tane yer var. Ben de buraya giderim. Hadi. Uuu, Malark. Uuu, Malark. Uuu. Uuu, Malark. Uuu, Malark. Hop. Hoş geldin For. Hop hop hop. Evet, geçirdi. Hiç bilmiyor. Aa, Malark. Uuu, Malark. Bir yanımda sen. Aa, değişmiş sıcak bölge. Kazancı falan böyle yazı falan yazmıyordu. Neyse böyle. Video böyleydi. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Bay bay.